Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Cebirsel tablolarla alakalı 3 tane soru çözüyoruz. Hemen başlayalım. Bir kırtasiyede tek taraflı ve çift taraflı olmak üzere siyah beyaz fotokopi çekilmektedir. Tek taraflı fotokopi 50 kuruş, çift taraflı fotokopi 80 kuruşmuş. Soruda da bize TL cinsinden sorduğu için şu 50 kuruşu 1 bölü 2 TL, 80 kuruşu da 8 bölü 10 TL olarak yazıyorum. İstersen 4 bölü 5'i de kullanabilirsin tabi. Şimdi tek taraflıdan x tane, çift taraflıdan y tane var. Toplamda da 105 yaprak kağıt harcandığına göre y'si burada. Şunu hani x ile ifade etmek yerine 105 eksi y ile ifade etmeyi tercih ederim. 105 eksi y tane tek taraflı kağıt her birine 1 bölü 2 TL harcandığına göre 1 bölü 2 çarpı 105 eksi y'nin a olduğunu söyleyebiliriz. Y tanesi 8 bölü 10 liradan 8 bölü 10 çarpı y'nin de a artı 6 olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki a'yı, yani şuradaki eşitini a'nın şuradaki a yerine yazalım. Onu biraz daha aşağıya alıyorum. 8y bölü 10 vardı eşitliğin solunda. Sağında da a artı 6 vardı. Şimdi o a yerine 1 bölü 2 parantez içerisinde 105 eksi y artı 6 yazdık arkadaşlar. Bu şekilde zaten y'ye bağlı bir denklem elde etmiş olduk. Şimdi ne yapalım? İlk olarak şurayı biraz daha bir sadeleştirelim. 4y bölü 5 kalsın. Şurası 105 eksi y bölü 2 olarak görelim. Şurada da 6 var. Şu arkadaşı sola atalım. 4y bölü 5 eksi 105 eksi y bölü 2. Bu da 6'ya eşit. O halde şurayı 2 ile şurayı 5 ile genişletebiliriz. Tamam. Buradan 8y bölü 10 eksi, diğer taraftan <laughs> yapsak çok daha kolaymış ama neyse, 525 eksi 5y bölü 10 eşittir 6. O halde 8y eksi 525 artı 5y eşittir 60. Şu 10'u da karşıya attığımız zaman. O halde 13y eşittir 525 artı 60, yani 585. Buradan y ne geliyor onu bulacağız. 585'i 13'e bölelim mi? 13 kere 4 42, 13 kere 5. 13 kere 5'i yapıyorum. 15, elde var 1, 65 açtı. O halde 4 kere 52 mi olacak? 52. Şurası da 65. Zaten buradan 5 geldiğini gördük. Şunlar gitti. Y dediğimiz olay 45'miş. Şimdi Y 45, O halde y'yi kullanarak a'yı bulalım. Şurada inceliyorum. Dikkat et. Y 45. Y 45 ise 9, 5 ile sadeleştir. Burada 9, burada 2 kaldı. Şöyle 4, 9 kere 4'ten 36. 36 a artı 6'ya eşitse a dediğimiz şey 30'dur. Şurası da 36'dır. Toplamlarından elde ettiğimiz gelir de 66 liradır diyoruz. Aşağıdaki tabloda bir kavun karpuz sergisinden kavun ve karpuz satın alan kişi sayıları gösterilmiştir. Toplam 120 kişinin sergiden kavun ve karpuz aldığı bilinmektedir. Hem kavun hem de karpuz alan kişi sayısı sadece kavun alan kişi sayısının 3'te 2'sidir. Şöyle kümeler gösterimini yapıyorum. Şurası kavun, şurası karpuz. Şu tam ortası da bildiğiniz üzere hem kavun hem karpuz alanlar. Şimdi şöyle yapalım. Hem kavun hem de karpuz alan kişi sayısı, yani burası sadece kavun alan kişi sayısının 3'te 2'siymiş. Yani şuraya 3A dersek burası 2A'ymış. Tamamı, yani buranın tamamı 120 değil miydi arkadaşlar? 120 idi. O halde buraya ne kaldı? 120 eksi 5A kaldı. Şimdi kavun alan 3x eksi 4 kişi var. Kavun alanlar neresi? Kavun alanlar aslında şurası, doğru mu? Yani 5A eşittir 3x eksi 4. Bir diğer denklem 5x de şuna eşit, 5x de şuna eşit. Karpuz alanlar, yani şurası 120 eksi 3A mı geliyor toplayınca? 120 eksi 3A. Şunları aşağıya doğru bir yazalım. 3x eşittir 5A artı 4 olarak ifade ediyorum. 4'ü karşıya attım. 5x eşittir 120 eksi 3A olarak görüyorum. Şimdi burada sadece karpuz alan kaç kişi vardır? Biraz daha A ile ilgili bir şey yapmaya çalışıyorum. Şöyle yapalım. Biraz da alıştığımız formatta görmek için. 3x eksi 5a eşittir 4. 5x artı 3a eşittir 120. Burada ne yapalım arkadaşlar? X'leri yok edeceğiz. X'leri yok etmek için şurayı 5 ile şurayı da eksi 3 ile çarpıyorum. Sonra da taraf tarafa topluyorum. Şunlar gitti. Eksi 25a eşittir 20. Hatta şöyle yapalım. Direkt doğru bir şekilde yazalım. Şu 5 ile eksi 5a'nın çarpımından eksi 25a. Şunların çarpımından eksi 9a. Eşitliğin sağında da 20 eksi 360 mı oldu? 20 eksi 360. Eksi 34a eşittir 20 eksi 360 ne geliyor? Eksi 340 mı arkadaşlar? Yani 34a eşittir 340. Yani a eşittir 10. Sergiden sadece karpuz alan kişi sayısı, yani şurası. Neydi o? 120 eksi 5a. A yerine de 10 yazdığın takdirde 120 eksi 50'den cevap 70 gelmiş olacak. Geçtim.
Zordur, güzeldir. Bir otogaleride yılın ilk 6 ayında satılan otomobil sayıları aşağıdaki tabloda cebirsel olarak verilmiştir. Şimdi Ocak ayını vermiş, Şubat ayını vermemiş. Şubat sonuna kadar olanı söylemiş. Mart'ı söylemiş, Nisan sonuna kadar olanı söylemiş. Böyle gidiyor. Haziran ayında satılan otomobil sayısı Şubat ayında satılan otomobil sayısının 3 katıdır. Önce şöyle yapalım bak. Biz kendi tablomuzu oluşturalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Şimdi Ocak'ta x tane sattığını görüyorsun. Şubat sonuna kadar y tane sattıysa y'den şu ocağı çıkartırsan y eksi x senin için Şubat'taki satış miktarıdır. Mart'ta zaten z taneymiş. Maviyle yazalım onu. Nisan'da bak Nisan sonuna kadar 4x tane satmışsın. Bak şimdi dikkatli izle. Nisan sonuna kadar 4x. Bundan Mart ayını çıkarttın. Daha sonra Şubat sonuna kadar olanı da çıkarttın. Sana ne kaldı? Nisan. Bak Nisan'dan Mart'ı önce çıkarttın. Sonra Şubat sonuna kadar olan, yani Ocağı ve Şubat'ı komple çıkarttın gibi düşün. Şubat sonuna kadar olan kısmı çıkartıyoruz çünkü Nisan'ı bu şekilde ifade ederiz. Mayıs sonuna kadar. Mayıs sonuna kadar dediği ifade 3x artı 2y. Bundan Nisan sonuna kadar olanı çıkartırsan arada Mayıs kalmış olacak değil mi? Mayıs sonuna kadardan Nisan sonuna kadarı çıkartırsan Mayıs kalır. Haziran'da 6z. Şimdi benden istediklerini uygulayabilirim. Haziran ayında satılan otomobil sayısı yani 6z. Şubat ayında satılan otomobil sayısının 3 katına eşittir. 3y eksi 3x. Mart ve Nisan aylarında eşit sayıda otomobil satılmıştır. Mart ve Nisan aylarında eşit sayıda otomobil satılmıştır. Ocak ve Mayıs aylarında toplam 60 otomobil satılmış. Ocak ve Mayıs aylarında toplam 60 otomobil satılmış. Şimdi bize diyor ki bu mağazada 6 ayda toplam kaç otomobil satılmıştır? Bunların hepsini topla diyor. Buradan biraz ilerleyelim. Elimizde neler var? 6z eşittir 3y eksi 3x. Hatta bunu istersen nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Her tarafı 3 ile sadeleştiririz. Her tarafı 3 ile sadeleştirdiğinde şunlar gider. Yani 2z eşittir y eksi x elinde. Şuradan ne gelecek? Şuradan yine 2z eşittir 4x eksi y mi gelecek? Tamam. Şurada 2z 2z olduğu için şunlar arasında bir eşitlik kurulabilir. Onu da şöyle yazayım, işime yarayabilir. Y eksi x eşittir 4x eksi y. Buradan 2y eşittir 5x. Bu dursun. Bak burada da x'e ve y'ye bağlı bir denklem var. Nedir o?
4x, a eksi 4x bunlar gitti. Y direkt 30'muş. Y'nin 30 olduğunu gördüm. Y 30 sa 2y 60. 60 eşittir 5x'ten x eşittir 12 gördün. Y 30, x 12 ise 18 2'ye böl z'de 9 mu geldi? Tekrar yapıyorum. Y 30, Y 30, X 12 değil mi? Şöyle yazmıştık aynen. Z'de 9. Şimdi bunları toplayacağız. Şuradaki 6 ayda toplam satılan otomobil sayısını toplarsak şu x ile şu x birbirini götürdü. Şu y ile şu y birbirini götürdü. Şu z ile şu z birbirini götürdü. Şu 4x ile bu 4x birbirini götürdü. Elinde ne kaldı? 3x artı 2y artı 6z. Şimdi 3x için x yerine 12 yazdığın takdirde 36 gelecek. 2y için y yerine 30 yazdığında 60 gelecek. 6z için z yerine 9 yazdığında 54 gelecek. Yani buradan baktığın takdirde şurası 96, 54 daha ekle. Kaç geliyor arkadaşlar? 150 mi geliyor? Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.